Çok kıymetli telefon bağlantılarımız yine devam ediyor. Şu anda bizi e, Niğde'den arayan bir konuğumuz var. Niğde Karakapı Belediye Başkanı Kamil Demiralp telefonumuzda. Sayın Başkanım, duyabiliyor musunuz beni?
Dinliyorum.
Yayınımıza hoş geldiniz. İyi akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz Sayın Başkanım?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Öncelikle sizi ve daha sonra da Karakapı'yı tanıyabilir miyiz Sayın Başkanım?
Ben Karakapı Belediye Başkanı Kamil Demiralp. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. İkinci dönemim.
Evet.
Devam ediyoruz hizmetimize.
Peki bu hizmet sıralamasında okuma, eğitim kaçıncı sırada başkanım?
Eğitimlerimiz büyük bir hızla devam ediyor.
Şöyle sorayım Sayın Başkanım. Ee, nüfusunuz kaç? Kaç nüfusunuz var? Karakapı'nın nüfusu kaç?
Karakapımızın nüfusu şu anda dört bin.
Evet.
E, ikamet eden nüfusumuz var. Genel nüfusumuz on beş bine yakın.
Bu farklılık neden kaynaklı?
Bu farklılık e, gurbetçilerin, iş, yurt içi gurbetçilerimizin gurbette olmasından dolayı e, yaklaşık on on bir bin gurbetçi.
Nerede? Türkiye'de mi, yurt dışında mı?
Türkiye'de genelde yurt içi.
Yurt içi. Ağırlıklı hangi il?
İstanbul, Ankara, Adana
Evet. Niğdeliler genelde hurdacı oluyor Sayın Başkanım. Sizde de hurdacı çok mu?
yüzde yirmi civarlarında e, hurdacı, diğerlerimizde diğer işlerle ilgilenip üretime ağırlıklı çalışan yurt içi gurbetçilerimiz.
Şimdi hurdacı deyince kızıyorlar. Ee, biz geri dönüşümcüyüz diyorlar.
E, <laughs> tabii ki e, ekmeğin kötüsü olmaz. E, helaliyle, arın teriyle ekmeğini kazanan e, her kim olursa olsun, hurdacı da olsa, geri dönüşüm de olsa sonuçta hem devletimize hem de hanesine bir katkı sağlayan bir iş adamıdır.
Evet. Doğru diyorsunuz. Yani onurla yapılan her iş, şerefle yapılan her iş kutsaldır ve mukaddestir. Yani mesleğin iyisi kötüsü olmaz. Önemli olan namusla yapılmış olması, dürüstlükle yapılmış olması.
Aynen.
Sayın Başkanım, kitap okuyor muyuz? Nasıl gidiyor? Kitapla aramız nasıl?
Kitapla aramız iyi ama e, belediye başkanı olduğumuzdan bu yana e, tek işte vatandaşın iş ve işlemleriyle, belediyemizin iş ve işlemleriyle uğraşmaktan kitaba zaman bulamıyoruz.
Doğru diyorsunuz. Ama sizden özellikle istirhamımız, ricam bir on dakika, on beş dakika birçok cumhurbaşkanı, siyasetçiler bile, yani ülkeyi yöneten siyasetçiler bile en azından uyumadan önce bir on yaprak, on beş yaprak muhakkak okuyorlar. Çünkü okumanın o kadar çok faydası var ki Sayın Başkanım. Yani biz bu kültürü yaygınlaştırmaya çalışıyoruz biraz da. Okuma kültürünü yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bunun için mücadele veriyoruz. Sizler de o bölgenin, o bölgenin liderlerisiniz, seçilmiş insanlarısınız. Bu konuda e, özel bir çalışma yapsanız ve okumayla ilgili e, bir örnek teşkil etseniz nasıl olur?
Teşekkür. Biz e, tabii ki örnek teşkil ediyoruz. Okullarımıza e, iki tane kütüphaneler açtık. E, bir Z kütüphane, zengin kütüphane dediğimiz Z kütüphane e, açtık. Diğer kütüphaneler açtık. E, kasabamızca, belediyemizce e, kütüphanelerimize destek veriyoruz. Öğrencilerimizin işte ikinci dönemim e, daima yanındayız.
Sayın Başkanım, e, kitabı hakikaten e, sağlamışsınız. Ellerinize kollarınıza sağlık. Öncelikle zaten kitabın oluşması lazım. Bundan sonraki adımımız inşallah bu kitapların okunması noktasında bir çalışma olur mu acaba?
Olacak inşallah. Dediğimiz gibi biz işte iki bin on dört yılından bu yana okullarımıza eğitime ağırlık veren bir insanız. Kütüphanelerimizle e, aynı zamanda yine belediyemizin katkısıyla kütüphanelerimizi zenginleştirmeye çalışıyoruz.
Harika, harika. Hakikaten Sayın Başkanım gayretiniz bizi de mutlu etti. Bizim programımızın ismi Askıda Kitap Kampanyası. Sizin gibi belediye başkanlarımız, iş insanlarımız, sivil toplum kuruluşlarındaki değerli yöneticiler askıya kitap asıyor. Biz de bunları ihtiyacı olan bütün Türkiye'ye dağıtıyoruz. Sizi de de ihtiyacı olan birileri olursa lütfen bize ulaşın. Biz ihtiyacı olan herkese buradan askıya asılan kitaplardan göndermeye hazırız başkanım.
Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizden de razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için çok mutlu olduk Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Sizlere Allah
Niğde'ye, Niğde'ye, Karakapı'ya buradan gönül dolusu selamlar. İstanbul'da da Niğde Karakapılı hemşerilerimiz varsa onları da inşallah bekliyoruz Mecidiyeköy'e, stüdyolarımıza. Onlara da kitap hediye edebiliriz, kitap sunabiliriz.
çok çok teşekkür ederim. Biz de Üniversite T V'ye, siz çalışanlara, siz değerli arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şahsım ve halkım adına sizlere hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Var mı başka bir?
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun siz de.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.